Evet. Arada başımıza gelen şey yine oldu arkadaşlar. Part 18'in devamını izliyorsanız. Bu karıya, bu cadıda güçlendirme yaptığım zaman yayınımız arada kesiliyor. Aslında bunu Reddit'te biraz araştırmam lazım. Tamam, önceki bölümün sonunda geliştirme yaptığınızı gördüğünüz gibi 36.000 ruh puanımız vardı. Şimdi geri kalanı da...
I can forge weapons for you.
Dur lan, bunu yine geliştirebiliyor muyum? Kalın sert taş. Vay be. Peki senden ne alayım? Bundan alayım mı? Ya bu orta boy pot satan. Aa, böyle daha iyi.
Do come back alive.
Envantere koydun değil mi lan onu? Aynen. Şimdi ilerleme zamanı. Pot var. Güçlendik. Gerçekten biraz bizi ilerletmen gerekiyor hain yolu. Hain yolu bizi ilerletmen gerekiyor kardeş. Şimdi şuradaki reçineyi kaldırıp fırlatma bıçağı koyuyorum. Evet. Bak iyi ki 36.000 puanla ilerlemeyi denemedik. Bu Nexus büyüsü benim şimdi hoşuma gitmeye başladı. Ya şimdi değil de zaten hoşuma gitmeye başlamıştı. Oha. 1 2 tamam. Aslında böyle ruh formundayken yardım yardım çağırıp ya da bir yere gidebiliyorum ya. Onu yapıp böyle başkalarıyla grind yapsam, bosslar da varsa mesela, manyak olmaz mı? Aslında efsane olur böyle, denemek lazım. Bayağı bir pot kullandırttın ama ufak pot. Bak şimdi gidiyorum abi ileriye. Geri dönüyorum. Hop bak. Oo, aşağı gidiyor. Bu bak. Bunu bulmak güzel. Şu büyü hoşuma gidiyor şunlara saldırmak için. O yüzden kullanacağım. Pot kullanmak istemiyorum burada o yüzden.
Vuruyorum be. Sana da vurdum ya. Kılıç kocaman abi. Kılıç kocaman. Ananın amına sok. 9400 ruh puanım var orada. Almayan Berat'ın amına koysunlar. Hadi bakayım. O ruh kalıntısını sevdiğim bir item zaten. Kullanayım dedim. Hani şaşırtayım. Bak ne yapıyor bu? Okla vuruyor. Cadı beni öldürmezse. Ya Azrail işte, ne cadısı ya. Ruh puanlarım duruyor orada. Ya burada hiç pot basmasam çok güzel olacak da bastırıyorlar işte. Ölüyordum bu arada. Şu büyüğünü basmak istiyorum. Çünkü salak çıkmıştır şuradan. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim bak. Öldü ha. Harbi düşündüğüm oldu, gördünüz mü? Meteor ki ananı sikeyim. 9000 ya uf, bekle bir, ne güzel bir pot kullanmışım. Ya ananı karını yolunu yordumunu sikeyim. Çık be, kemiğe takıldık, inanılmaz. Çok vuruyorsunuz ya. O 9000 ruh puanını almam gerekiyor. Ulan aşağı düştü. 900 ruh puanı verdi ya. Bakın ruh puanım orada yatıyor. Orospu çocuğu seni ya. Ben bu potları size basmak için mi aldım? İlerlerken zorlanmamak için mi bastım? Ben onu hala çözmüş değilim. Ya hani kardeşim, aynı anda vuruyorum ikinize ya. Beni böyle sürekli şurada takılık. Bu arada şaka maka. Yine böyle 25-30'a yakın ruh puanı olacak bir daha geri alırsam. Aynı yerleri bana bak şu an 3-4 kere yaptırdım, şu andan itibaren bahsediyorum. Az önceki. Bir daha bana 2 tane 3 tane geliştirme yapacaksın neredeyse. Yaptırtacaksın. Cadı beni öldürmezse. Ya abi ne cadısı ya. Azrail abi.
Bunlar bile vurunca bak %50 canım gidiyor. %50. %50 gözünü seveyim yani. Bu damage, bu ne, bu hasar ne ya? Bu acaba full dayanıklılığa mı versem ne, anlamadım ki. Karısını siktiğim öl be. Tamam canımı hani diyorum ki bak sağ sol yapıyorum. Fullleyeyim diyorum. Ruh puanım yine orada duruyor ama bu sefer yaratıklarım çok önümde. Vallahi çok önümde. Hızlıca alayım da. 25.000. Şöyle yapayım mı? 25.000'de bir daha geri döndük ya. İnanılmaz. Gel lan buraya. Yayınımı da kesme.
Thou then touch the soul of the mind, key to life's ether.
Dayanıklılık.
Soul of the lost withdrawn from its vessel. Let strength be granted so the world might be mended. So the world might be mended.
1983.
Art thou finished?
Bu sefer atmadı. <laughs> Tarih güzel.
I can forge weapons for you.
Bu sağlam. Bu da sağlam yani. Bunu zaten kullanamıyoruz. Niye kullanamıyoruz? Yalnız 21 şeyi var ya. Defansı var.
Do come back alive.
Bu takla olayına alışmamız mı lazım artık bizim? Ne diyorsunuz? Bak şimdi. Aa, yine hızlı kalkıyor. Tamam abi. Şimdi güreşme vakti geldi. İlerliyoruz. Yani öyle çok da geç kalkmıyor. Çok da erken kalkmıyor. Şimdi de bayağı %30 canım nerede? Tamam. Sıkıntı yok. Şöyle kendimi biraz daha yaklaştırıyorum. Bakalım.
Bir dakika bir şeye bakacağım. Yani canımız maksimum 574. Ekipman yükü bilmem neyi geç. Yani bakın hani bana artık smooth böyle yumuşak vurmanız lazım. Ya hissettirmeyecek şekilde vursalar neyse, bir vuruyorlar %50. Güzel. Bu arada az vurdu, fark ettiniz mi? Yani beni şu an tatmin ediyor vurduğunuz hasar. Güzel, ilerle. İlerle. Hadi abi yenelim. Biri gitti. Vurmasaydım iyiydi. Bir şey de çıksaydı hani. İçeriye giriyorum. Çok güzel. Bak işte şu büyücüler sıkıntı. Yürüsün buraya, yakınımdayken öldüreceğim. Yürüyor musun? Yürüyor. Tamam, bir daha yürü. Seni o daracık yerde öldürmek istemiyorum. %90 aşağı düşeceğim. Bir dahaki hani önceki olmalarındaki gibi. Şimdi arkana geçeyim. Hasar yemedin mi lan? Ha, 3 vuruşta ölüyorsun. Anladım. Yalnız bir şey değil mi? Benim burada biraz ciddiliğe bağlamam gerekiyor. Ben onu bir algıladım. Ben onu bir anladım. Bir şey diyeceğim lan. Ben bunları iyi de bu kılıcı aldığım zaman 2 vuruşta öldürüyordum. 3'te ölüyor. Bakın. Uyuz olduğum nokta bu. Güçlendirme yaptığım zaman aynı oranda bunlar da güçleniyor abi. 2 vuruşta ölüyordun. Ne oldu hani? Allah'ım büyücüymüş.
Tamam. Bir tane daha. Okey. Var mı böyle gidebileceğimiz farklı bir yol? Ananı sikim, Azrail varmış ya orada. Ya hayır lan. Azrail sen nereye düştün ya? Allah'ın belası ya. <laughs> O düşüyor, ben de peşinden düştüm ya. Olabilir mi böyle bir şey? Blue Point. Allah belanı versin. İnşallah batarsınız. Bir daha böyle de oyun çıkartmazsınız. Azrail varmış orada. O yaratıkçıları, büyücüleri çıkartan o. Geber lan. Ay başım ağrıdı ha stresten. Yemin ediyorum ağrıdı. Öldüm abi. Daracık yerde kapışmayayım. Bir şuraya gir abi. Anam şimdi buraya giriyormuş ya bu. Geliyorlar. Tamam. Buraya giriyormuş ya bunlar. Tamam abi sen gel. Bu bıçaklar hiç hasar vurmuyormuş neredeyse. Sen gel, ben seni öyle öldüreyim. Arkana geçeyim.
Daracık yerde şöyle dövüşmeyi hiç sevmiyorum çünkü. Büyücü yok değil mi lan? Sen büyücüydün değil mi? Yanından geçeyim mi? Öl. Aa, ruh puanım burada. Azrail'i öldürsem bir daha şey çıkartmayacak. O yüzden. Orada öldü herhalde o. Ölmedi mi o? Ananı sikeyim. Ha. Şimdi öldü. Ruhlar da öldü ona bağlı olan. Hoşuma gitti şu anda. 31 bin biriktirdik ya yine. Bu arada bir şey öğrendim. Bu ruhları gördüğüm zaman hayaletleri yakında bir ananı sikeyim. Azrail var diyecektim. Sen de kimsin ya? Değil mi? Kim çıkartıyor sizi ya? Ben gidiyorum buradan yine. 32 bin ruh puanı var. Bir daha buraya gelene kadar ben büyük ihtimal ölmüş olacağım. Ananı sikeyim. Buradan gayrı çok ilerleyememiştim ben. Burada bir yerde Azrail var. Ruh çıkartıp duruyor. Şu ilerideki büyücü gelir mi buraya kadar? Bakayım. Belki beni gördükten sonra gelir. İyi güzel geliyor. Hoş geldiniz arkadaşlar yayınımıza yeni katılanlar için. Hadi bakayım. Yaklaşıyor musun? Yaklaşıyorsun. Dur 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 dur. Büyü yeteneğim var. Evet, sıkıntı yok. Yaklaşır mısın? Allah belanı versin. Bu duvarın içinden geçtiği için böyle geriye gitmek zorundayım. Yaklaşıyor mu o ya? Ben karşısına bir çıkmayayım onun. Bakayım. Evet, yaklaşıyor. Şöyle hızlıca öldüreceğim çünkü büyücülerden nefret ediyorum. Bir pot basalım. Güzel. Şimdi hiç gitmediğimiz yerlere. Aha, Azrail buradaymış.
Sen bir daha çıkartır mısın bakayım o hayaletlerden? Oğlum 36.000 ruh puanı oldu Berat. Ölme lütfen, ne olur Berat. Ölme kardeşim. Ulan şeytan diyor. Bas Nexus'a git. Bir daha gelirsin buralara. Ucu bucağı olmayan karanlık yerlere girdik. Bak buraya gelmedik, tamam mı? O büyücüye kadar gelmiştim, öldürmüştü beni. Buraya gelmedik. Ben nereye gidiyor bu yol ya? Bari bonfire falan olsa var ya 10 numara olur. Çok geldim yani. Çok ilerledim çünkü buraya kadar. Ne oluyor abi, burası ne? Şu mesajı bir okuyalım. Hayaletler. Aa dur. Oyunun ipucunda bunlar patlıyor bana yaklaştığı zaman. Oğlum bunlar patlıyor ya. Beni görünce mi patlıyor yoksa yaklaşınca mı anlamadım. Aşağıya giden yol mu var, bana mı öyle geliyor? Bu beni öldürür mü? Öldürmez çünkü ileride alınacak bir şey var. Ananı sikeyim, o ne? O ne lan? Çık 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 çık, yukarı çık. O ne oğlum? Bir tanesini öldüreyim mi? Hasarı azmış zaten. Sülük mü atıyorsun lan? İki vuruşta. Öldün değil mi lan? Ha ölmüş. 200 verdim. Sülük fırlatmaya çalışıyor. Bunu buradan öldürelim de. Yapışkan beyaz balçık. Şu ne? Lan az önce yaratıktan çıkanı niye böyle havalı bir şekilde koydunuz buraya? Nereye gittiğimi bilmiyorum şu an. 37.000 ruh puanı var. Çok da bir şeye bulaşmak istemiyorum. Doğru yoldan mı gidiyorum ben? Buradan gelmedim mi? Yok, tamam. Gizlilik en iyi seçenek. Şunu ara, şans. Ne alaka? Allah'ım sis mi lan o? Hadi bakayım. Efsanevi savaşçı ruhu geldi. Gizlilik diyor. Neden gizliliği öneriyorsun? Şeytan diyor ki dön Nexus'a. Ben buraya gelene kadar 36.000 ruh puanı gitmiş olacak çünkü. Bu herif burada bir şeyle dövüşüyor abi. Bir kan lekesi var burada. Nereye gidiyorsun bakayım?
Bir şey buna iyi vurmuş abi. Hadi be. Bir şey geliyor. Direkt var ya anında basarım. Allah'ım şunlar mı canlanıyor? Kafası mı düştü onun? Hayır, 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 hayır. Böyle büyük bir şey şu an hiç hazır değilim. Allah kahretsin. Bunların hepsi canlanmasın ama. Çok agresif bir şeye benziyorsun. Nexus'a dönemeyeceğim ve 37.000 ruh puanı boşa gidecek arkadaşlar. İzleyin. Deneyeceğim yine de. Yine de deneyeceğim. Bu arada bu kör. Şunu kullanacağım. Boşu boşuna yazık olmasın. Bir daha geliriz buraya bir şekilde. O yüzden güçlendirme en iyisi şu anda. Gel bakayım. Arkadaşlar burada güçlendirme yaptıktan sonra yayınımız kapanırsa ara vereceğim.
Thou seekest, then touch the
Şimdilik güçlendirmeleri yapalım bakalım.
soul of the mind, key to life's ether.
Bundan yapamıyorum değil mi?
Soul of the lost, withdrawn from its vessel. Let strength be granted so the world might be mended.
Peki bundan dur. Bir tane bundan.
So the world might be mended.
Bir tane de bundan verelim. Elimizde 11.000 kalıyor daha. İnanılmaz ya. Peki şöyle yapsam.
Art thou finished?
İyi, yayını kapatmadı. Sizlerin gözünün önünde.
May thy strength help the world.
Şunu kullandım. Ne kadar istiyordu? 11.900. Ananı avradım. Tamam. Oğlum 8.000 verdi lan.
Then touch the soul of the mind, key to life's ether.
Az önce ben buna veremedim değil mi?
Soul of the lost, withdrawn from its vessel.
Oha be.
Let strength be granted so the world might be mended. So the world might be mended.
Verelim. 7.